Merhaba arkadaşlar. Bugün Sihirli WİNX puzzle yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım.
Böyle. Şimdi açalım kapağını. Masanın kadar Sihirli WİNX puzzle'ı bu. Şimdi ilk önce
O kutudan boşaltmadan ilk kenarları alabilirsin mesela.
Evet, öyle yapacağım zaten.
Evet.
Bu kenar değil.
Puzzle'ımız bu şekilde. Sonu böyle olacak. Bakalım nasıl olacak.
Bu altlardan birine, o yüzden bu olmaz. Şimdi bu değil.
Yani bütün kenarları çıkartalım bence. Bak bu köşe kenar ya, böyle çıkartalım. Ondan sonra evet, hepsini öyle kenarları çıkartalım.
Bu da.
Bak böyle. Bakalım bakalım bakalım. Bak bu da kenar.
Arkadaşlar ben bugün çok mutluyum. Video hep çektiğimiz için. Sen Sihirli WİNX puzzle'ını çok seviyorum. O yüzden hemen başlayalım dedik. <laughs>
Evet bak bunlar da kenar. İlk önce kenarlardan başlarsak ortasını daha kolay tamamlarız.
Lazım yalnız.
Bakayım.
Bu lazım.
Ama bu orta kalıyor. Bir en son, tamam mı? Bak bakalım. Bu da kenar. Şimdi resme bakarak birleştireceğiz.
Evet.
Başka şey yok herhalde. Bunları bakıyorsun. Bak bir tane daha kenar bulduk. Bu da kenar. Bu da kenar. Hı. Yani bir tarafı da hiç çıkıntı ve boşluk olmayanlar kenar oluyor. Evet, şimdi onu ayırıyoruz.
Yani böyle olanlar.
Evet, öyle olanlar. Puzzle'ımızın kolay olabilmesi için.
Bu buraya gelecek. Sonra hem bu da
Evet, bakıyoruz. Evet, sarışın WİNX yukarıda. Evet, yazı var aşağıda.
en alt zaten değil.
Yukarıda parti yazısı var. Altta star yazısı var.
Evet.
Evet, şimdi parti ne renk mesela Yağmur? Mavi, pembe, kırmızı. Öyle yazıları ayırıyoruz.
Evet.
Yukarıyı tamamlamak için. Evet.
Hı.
Bak bu kenarda da var.
Evet.
Evet, bunları sen mesela birleştirebilirsin.
Dur ben şimdi yapacağım.
Evet, bunları ayıralım. Bunları birleştirebilirsin. Anneciğim. Hı. Bu tarafta olabilir bu. Bak. Burada da var.
Buradan değil.
Evet, o oranın değil. Bu onun olabilir.
Ha, yırtıldım.
Olsun, tamam, devam edelim.
Zaten bu benim harfim değil mi?
Evet, Y harfi. Yağmur'un Y'si. Anneciğim bu bunundu yani. Bakalım, bu da değil. O zaman başka var. Bir tane daha var. Bulamıyoruz şu anda.
Evet.
Bakıyoruz. Şöyle yapalım o zaman.
Bu buranın mı? Hayır.
Acaba kutuda mı hala? Kutuda bir parça daha var o zaman.
Burada da bu lazım yani. Böyle. Böyle yapalım mı?
Tamam, yapalım anneciğim.
Şimdi kenarları dolduracağız.
Bak bir tane varmış. Bak kenarda varmış, kalmış. O yüzden tamamlayamıyormuşuz belki de. Hı. Evet, bu da buranın. Evet, bakın bir sıra bitti.
Şimdi
Bu sarı saçlının da köşe, tam köşe olması gerekiyor.
bu bu oldu mu?
Tam köşe. Hepsini alamamışız demek ki kutunun içinden.
Anne bu mu? Böyle mi?
Evet öyle anneciğim. Evet.
Evet. Bu.
O bu tarafta bir yerde. Evet. Evet, tersten gösteriyorum ama Yağmur bitirince devamını göstereceğim. Tamamen bittiğini göstereceğim.
Evet, yani böyle böyle döndüreceğim.
Evet, evet. Tamamen göstereceğim.
Bunu buraya böyle. Çünkü buraya da gelecek.
Evet.
Bu belki.
Ha, var mıymış? Şu köşeyi bulamadık herhalde. O da kutunun içinde kaldı. En son bakarım ben tekrar kutuya.
Aa, burası.
He, orası mı? Evet, görememişiz. Evet, onu da taktık. Evet, şimdi ilerleyelim kenarda.
Bakalım.
Altı yapabiliriz. Bak altta kolaydı.
Ha, evet.
Bu WİNX yazısı vardı böyle kenarda.
Alt en solda. Bu böyle miydi? Evet.
Hı, bak WİNX yazısı var. Ben sana yardımcı olayım şöyle.
Yok yok, yardımcı olma.
Yardımcı olmayayım mı? <laughs> Tamam.
Şimdi
Ne oldu?
çok tatlıyım. Video çekebileceğim. Bu buraya mı?
Ama oraya değil Yağmurcuğum. Bence
Anne çok tatlıyım. Ah! <laughs> Daha hareket ettirdim.
bu buranın mı? Değil.
İyi.
Bu buranın mı? Bak bu buranınmış.
Böyle de
Bak bu buranın anneciğim. Hı. Onu al oradan. Evet, alt kısmı da tamamlandı. Kaldı kenarlar, köşeler.
Bunlar ne?
Bak bu
Buraları da yapacağız mı?
hangi kızın? Mavi kanatlı. Bak bu mavi kanatlı.
Hayır anne, bu blue blue.
Tamam. Buranın mı o?
Hayır anne, onu birazdan yapacağız. O en son yapılıyor. Şimdi bunu herhalde şuraya mı ekleyeceğiz? Bunu oraya ekleyeceğiz.
Evet.
Bu nereye? Oraya.
Evet, o da oraya. Biraz şöyle de çekeyim bakayım nasıl ilerliyoruz.
Bu buraya gidiyor.
Evet Yağmur.
Bu.
Ne arıyorsun?
Buraya şimdi hem buradakini arıyorum.
Bak şu şöyle olabilir belki. Bak kenarda yıldızlar var. Bak şu iki yıldız onun olabilir. O altta belki de, o altta. Buraya takılıyor. Anneciğim böyle takılıyor. Hı. Diğer yıldızları da al. Bak şu şu.
Böyle.
Evet öyle mi o? Değilmiş.
Hayır.
Allah Allah. He, şu onun olabilir mi? Bu da değilmiş.
Anne bu biraz daha altta.
Düşünüyoruz. Altta mı?
Bak biraz daha.
Daha yukarıda mı kalıyor?
Birazcık altta. Bu en yukarıda.
Bakalım bakalım.
Bu da ben
O zaman şöyle yapalım mı? Bu tarafı, aa bunlar bu tarafın.
buranın mı? Hayır.
Evet, iyice karıştı puzzle. İnanmıyorum. <laughs>
Bu nerede?
Bu nereden çıktı? Bu kenarlar niye olmadı ya?
Gel gel.
Bak şu şunu. Yağmur, bu bunu. Bak yeşil bu partinin altında anneciğim. Bak partinin altında şu. Biz orada bak bak buranın bu. Aa, bir çözemedik. Heh, o iki tanenin yerini bulamadık.
Bunu
Evet, o da oranın. Bu da buranın. Hı, tamam.
Şimdi anne burası.
Şimdi evet, çıkar o herhalde. Döküyorum. Evet. Bak kenar çıktı bile bir tane bak.
Evet, burası. Kalkın. Kalkın.
Evet, takılmadım, takıldı. Şimdi ortası kaldı. Şimdi bunları çevirelim hepsini. Görelim bakalım neler var.
Ben yerleştirmiyorum.
Evet, sen yerleştirmeye başla. Ben de çevireyim. Evet, kutumuz düştü.
Evet, zaten bitiyor. Bu da tabii.
Evet. Evet, şimdi bu WİNX'i. Bak gözler var mesela burada. Bak. Hı.
Hoppa. Bunu da koyalım.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Bak bunun da gözleri var.
Evet.
Bunlar da bak bu birleşik olabilir mi? Heh. Evet. Şimdi ne kaldı Yağmurcuğum? Şöyle bakalım tekrar. Bayağı karışık. Bak yazılıları bulalım mı, parti yazanı?
Burayı bulmaya çalışıyorum. Anne dur, anne dur.
Bak bak burada harf var. Anneciğim bak harf var ya.
Ana. Ben yapacağım. Sen yapma.
Tamam sen yap.
Böyle.
Bak burada da harf var. O da yukarısının olabilir.
Sen yapma.
Tam ben yapmıyorum. Sadece gösteriyorum. Hı, şöyle herhalde. Evet.
Ama bunun da topları uzunmuş ya.
Kolları mı uzun?
Evet, baksana.
He.
Ama ben bu tuzu çok seviyorum.
Kolları mı o?
En sevdiğim tuzu.
Evet, onun da adına bakalım, öğrenelim ismini.
Evet. Yaprak tuzu.
Bak şunu da alabilirsin. Bak burada bir yerde o da büyük ihtimalle.
Evet. Şurayı bulmaya çalışıyorum. Hadi bulalım.
Bak.
Hadi.
Yağmurcuğum bak elindekini buraya takarsan yerini bulursan daha kolay ilerleriz. Bak o S'nin mi herhalde bir şeyi. Böyle bak böyle. Bak böyle. Bu da mesela.
Bu.
O da oranın. Evet.
Evet.
Bu mesela WİNX yazısı var ya, onu da bulup hemen takabilirsin.
Ya.
Hı. Bak ortaya çıkmaya başladı. Puzzle parçaları azaldıkça daha kolay yapıyoruz. <laughs> Hadi anneciğim bakalım. Bak bu da oradan bir yerden. O yukarıda bence bir yerde. Evet oranın olabilir.
Aa.
Tam tersi takıyordun ya. O şekilde. Dur bakalım. Heh. Evet oranın herhalde o.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Evet bak bu da onun saçı.
Evet anne, ben biliyorum. Boyunca işma. Bakmadan da yapabiliyorum.
Bakmadan da yapabiliyorsun. Vay. Çözmüşsün sen artık bu puzzle'ı. Sana yeni puzzle'lar alalım o zaman.
Dur.
Evet karışmıyorum Yağmurcuğum. Anneciğim bak ama bakmıyor musun? Kız baksana öyle olur mu?
Evet. Ben yapacağım.
Ama bakmadan olmaz Yağmur. Bakalım yine de.
Ben yapacağım.
Tamam anneciğim. Heh, diğer parçaya geçelim. Anneciğim orada değil ama bak yeşiller burada ya bak. Mesela yeşil burada.
Ben yapacağım. Eyleme. İki partmış. İşi de toyalım ve bitirelim.
Evet son parçalar son iki.
Anne kanatta ne büyükmüş ya.
Evet değil mi? Çok büyük kanatmış.
<laughs>
Neydi onun adı?
Bu.
Blue. Mavili olan Blue. Evet.
Aynen.
Puzzle'ımızı tamamladık. Tebrik ediyorum Yağmurcuğum. Aferin sana.
Hayır.